Dört yıldır sunuyoruz haberleri Time otuz beş ekranlarında ve sizler de bizi yalnız bırakmıyorsunuz. İyi bir ekiple, güzel bir ekiple arkadaşlarımız hazırlıyor ve sizlere haberleri sunuyoruz. Sorular soruyorsunuz, düşüncelerimizi merak ediyorsunuz. Biz bu haberleri sunuyoruz ama bazen düşüncelerimizi de size aktarıyoruz. Soruyorsunuz, biz de cevaplıyoruz. bir milyonun üzerinde bir trafiğimiz var, hareketliliğimiz var, izleyicimiz ve okuyucumuz var. Bunun sorumluluğunda da sorumluluğunda farkındayız. Şimdi milletvekili deyince aklımıza nasıl bir profil geliyor? Seçim dönemlerinde mahallelerde, ilçelerde, köylerde dolaşan, göstermelik de olsa otuz saniye elinizi sıkan, nasılsınız diyen, sonra bir sonraki belli kişilerle oturup kalkan, sonra bir sonraki seçime kadar da ortalıkta görünmeyen figürler aklınıza geliyor. Öyle değil mi? Evet. Çoğu insanın aklına bu gelir. Milletvekili sokakta dolaştığı zaman karşılaştığınızda bilin ki seçim dönemi diyorlar. Çünkü dışarı çıkıyor. İşte bunu İzmir'de AK Parti'de görev yapan birinci bölgede, ikinci bölgede görev yapan milletvekilleri yık, yıkıyor. Farkında mısınız? Yani İzmir iki bölge biliyorsunuz. İkinci bölge, birinci bölgede. Birinci bölgede şu anda e, AK Parti'de bir figür var. İzmir'i çok iyi biliyor. Sokak sokak tabiri caizse. Sorunları çok iyi biliyor. Çünkü bir önceki görev yaptığı e, Yeni Asır'da biliyorsunuz görev yapıyordu. Gazeteci meslektaşımız görev yapması icabıyla da sorunlarını çok iyi biliyor. Aslında enerjinin, hareketliliğin, e, heyecanın farkında mısınız diyeceğim ben size. Sürekli sahada, birinci bölgede Şebnem Bursalı. İki bölümde de AK Parti çok hareketli. İki bölgede de AK Parti çok hareketli. Ama birinci bölgede fark yaratan bir vekil var. Geldiği günden beri sürekli sahada, ekibiyle, sürekli insanlarla beraber. Mış gibi de yapmıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Herkesle iletişim kuruyor. Sadece işte yolları, sokakları dolaşıp belediye, işte Cumhuriyet Halk Partili belediyenin eksiklikleriyle e, video çekip sosyal medyada yayınlayıp vesaire serzenişte bulunmuyor. İnsanlarla beraber. Onlara dokunuyor. Sorunlarını dinliyor. Sorunlarını alıyor, ilgili kurumlara iletiyor. Takibini de yapıyor. Herkeste telefon numarası var.
İnsanlarla iletişim kuruyor. Bir önceki mesleğinin getirdiği avantajları çok iyi kullanıyor. Çünkü İzmir'i çok iyi biliyor, bölgesini çok iyi biliyor. Dolayısıyla o kafamızdaki seçim döneminden seçim dönemine dolaşan vekil tabusunu yıkıyor Şebnem Bursalı birinci bölgede. İşte pazartesi, salı, çarşamba diyelim perşembe Ankara'da mecliste görevde, cuma, cumartesi, pazar tam gün İzmir'de mesaide. Sosyal medyasını takip ediyor musunuz? Takip edin. Tabii karşı düşüncede de olabilirsiniz. Ama biz sunduğumuz haberlerden edindiğimiz izlenim bu. Siz de bize soruyorsunuz ne düşünüyorsunuz diye. Hayır, biz böyle düşünüyoruz. Böyle vekil istiyoruz. Hangi partiden olursa olsun. Çünkü her kesimden siyasi düşüncede olan insanlar var. AK Parti'de de böyle vekil istiyoruz. E, ama böyle vekil istiyoruz. C H P'de de, M H P'de de, İYİ Parti'de de, diğer partilerde de, de var. Siz mesela İzmir'den seçilip bir daha görmediğiniz vekil var değil mi? Duymadığınız isimler var değil mi? Şimdi burada isim telaffuz etmeyelim. Var değil mi? Şimdi ben size sorsam İzmir kaç vekil çıkarıyor? İzmir'in tümünde kaç vekil var? Ee, muhtemelen çoğu kimse bilmez. Ben bile şaşırıyorum bazen. Çünkü ben bile tanımıyorum bazılarını. Hani bırakın görmeyi, görmedim de tanımıyorum bile. İzmir'den seçilmişler ve basıp gitmişler tabiri caizse. Nereye bilmiyoruz. Ne zaman gelecek geldiler İzmir'e bilmiyoruz. Geldiler mi onu da bilmiyoruz. Biz basın mensubu olarak bilmiyoruz. İşte bu yüzden dolayı aslında olağanüstü bir şey yapmıyor Şebnem Bursalı. Olması gerekeni yapıyor. Cumhurbaşkanının söylediklerini yapıyor. Milletin hizmetkarı olacaksınız diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Onu yapıyor. Ama bakın habere konu oluyor. Neden? Bize olağanüstü geliyor. Çünkü yok. Yapmıyorlar. İşte biraz önce söylediğim gibi. Tanımıyorsunuz bazı milletvekilleri, öyle değil mi? Yani Mustafa Bilici desem mesela kaç kişi tanıyacak? Bilmiyorsunuz ki. Öyle değil mi? Yani Yüksel Taşkın desem kaç kişi tanıyacak? Gökçe Gökçen desem kaç kişi tanıyacak? Yani ben isim sayabilirim size burada. Yani dışarı çıkıp röportaj yaptığımızda bu ismi sorduğumuzda kim diyorlar? Futbolcu mu diyorlar. Çünkü o kadar duyarsızlar ki İzmir'e. Bilmiyor İzmirliler. Sokaklarını, İzmir'in sokaklarını bilmiyorlar. İnsanlarını bilmiyorlar. Dolaşmıyorlar. Dert dinlemiyorlar. Bu yüzden dolayı fark yaratıyor. Evet. Biz böyle vekil istiyoruz. Böyle istiyoruz. Bizimle ilgilensin. Yani asil olan biziz. Onlar bizim vekilimiz. Biz onları Ankara'da sesimiz, soluğumuz, gözümüz, kulağımız olsun diye seçtik. Evet, Şebnem Bursalı da hakkını veriyor diyelim. Teşekkür ediyoruz efendim.